Şanlıurfa'da kurulan semt pazarlarında tezgahlardaki etiket fiyatları sıcaklıkların artmasıyla düşmeye başladı.
Fiyatlar geçen haftaya göre bu hafta daha uygun. Geçen hafta fiyatlar misal balcan yani yirmi beş iken bu hafta yirmiye düştü. Soğanda fiyatlar on beş iken ona düştü. Patates aynı şekilde yirmi beş otuz iken on beşe düştü. Ee, gelelim sarımsak fiyatına. Sarımsak e, bu hafta daha da yükseldi. Geçen hafta sarımsağın fiyatı yetmiş seksen iken bu hafta yüz yüz yirmi arası.
Havaların ısınması sera maliyetlerini geriletirken ürünü bollaştırdı. Hal böyle olunca bu durum fiyatlara da yansıdı.
Domatesde düşüş var. Domates geçen hafta kırk liraydı. Bugün yirmi liraya düştü. Salatalık Antalya'da bittiği için bu hafta yükseliş var. Bayrama kadar da devam edecek büyük ihtimalle. Ondan sonra düşer. Patlıcan iki haftadır yaklaşık düşük. yirmi T L civarında devam ediyor. Biber de on T L, on beş T L civarında devam ediyor. Kalitesine göre değişiyor.
Pazarda patlıcan ve domatesin kilosu yirmi, biber yirmi beş, salatalık yirmi beş liraya gerilerken meyvelerde ise fiyatlar sebze fiyatlarına göre yüksek kaldı.
Sezon daha yeni başladığı için biraz yükseklik olması normal. Kışına sebze pahalıysa yazında meyve pahalı. Yeni başlayan ürünlerimiz var. Mesela kiraz var şurada yüz elli lira, erik yüz elli lira, üzüm var yüz elli lira, armut seksen lira, çilek zaten bitişe geçti yüz yirmi lira. Kavun karpuz yeni başladığı için biraz ucuzlar. Yine sezon başlangıcı olduğu için biraz pahalılık normal. Bayramdan sonra sistem tam yerine oturur efendim. Tabii tabii sıcaklığın etkisi çok. Bayramdan sonra her şey yerine oturur yani fiyatlar da ucuzlar. Tam pazar yerine oturur.
Meyve ürünlerinin bu haftaki zam şampiyonu iki yüz lirayla üzüm oldu. Pazar esnafı sıcak havanın etkisiyle ilerleyen günlerde fiyatların daha da düşeceğini söyledi.
Yani şu anda üzüm. Kilosu iki yüz lira. Tabii yeni başladığı için yani dediğim gibi zamanla hafta hafta gün gün düşer. Her zaman düşer.
Yaz geldi artık, Urfa'nın kendi yerli ürünleri çıktı. Ee, yani sebze, meyve olsun. Meyvede bir tık ilerleme var, yani fiyat olarak yükselme var. Ama diğer sebze çeşitlerine tamamıyla çok uygun. Salatalık on on beş lira, patlıcan on on beş, biber yirmi lira. Ya bu fiyat yani çok uygun bence. Yani vatandaş korkmayarak pazara gönül rahatlığıyla gelebilir.
Kentte ilerleyen günlerde sıcak havanın artmasıyla sebze fiyatlarının daha da düşeceği belirtiliyor.
Havalar ısındı. Karpuz, kavun fiyatları gayet uygundur. Şu an karpuz yirmi beş lira otuz lira arası. Kavun da aynı şekilde yirmi beş lira otuz lira arasıdır. Yani gün geçtikçe daha da ucuzlar diye düşünüyorum. Daha ilk kağıdıdır. Yeni çıkışından dolayı böyledir yani.
Doğrusunu sö- e, doğru söylemek gerekirse fiyatlarda bir düşüş var. Eskisi gibi değil şu an.
Mesela örnek veriyorum, şu biber yüz kırk T L'ydi. Şu an altmış yetmiş T L. Domates elli altmış T L'ydi. Şu an otuz T L. Salatalık elli altmış T L'ydi. Şu an yirmi T L. Yani pazarlarda bir düşüş var gerçekten.
Peki bayramdan sonra ne düşünüyorsunuz? Düş, daha
Yani ben inanıyorum ki daha da iyi olacak.
Pazara geldik, okuldan geldik. Pazar, pazarın fiyatları el yakıcı, fiyatlar yüksek. Vatandaşın alım gücü gerçekten düşük.
Karpuzlar kesmeyle, kavunlar bak.